Evet, İzmir'e tahinleri ayarlıyoruz.
Şöyle
Çekiyor.
Anlayın.
Kırmızı yanıyor mu? Tamam.
Kaç kilo var?
Kaç oldu? 4, 3, 4.
15 kilo var.
Bak şey diyeceğim, bu kolileri kim koyuyor böyle buraya? Sen de mi? Sen bir şey diyeceğim, bak alırken şöyle yaparsan bazen bunlar ters koyuyorlar.
Yani karışık.
Kolay gelsin. Çiğ tahanınız var mı?
Bir de hep kötü tahanlar ya, hepsi kötü.
İyi demedim. Çiğ tahanınız var.
Çiğ var, var.
Var var. Çiğ alalım. Kötü demedim.
Var, var.
Çiğ ya.
Ama şey sade tahan.
Çiğ değil mi?
Beyazlar var.
Ne kadar?
Böyle numara.
Yok, de aldım.
Koyun 15 lira gider.
Tamam. Ben dedim anladın mı? Koyarken ben şey yapacağım.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Tamam ya. Baksana. Ama bak. Bunları koyarken şöyle yaparsan söylüyorum.
Hocam yapar.
Ya yardım et bak. Ne bakıyorsun gel.
Yardım edeyim mi?
Abi yardım et gel. Doldur diyorum. Bak.
Şöyle yapacağım ha.
Yaptığımda değilim ben.
Tabii. Ne yaptılar? Kapalı da gevşek ama. İnşallah var senin ha.
Bunlar da
Ya öbür tarafı öteki eller.
Kaç tane oluyor?
Burada doluyor. Bak bunlar bana öyle şey yapma. Kazanlara geliyor. Kazandan doluyor.